Yonder, şurada. Stake, kazık. Handsome, yakışıklı. Twofold, ikiye katlamak. Revise, gözden geçirmek. Yakışıklı. Handsome. Kazık. Stake. Gözden geçirmek. Revise. İkiye katlamak. Twofold. Şurada. Yonder. Stake. Kazık. Twofold. İkiye katlamak. Revise. Gözden geçirmek. Handsome. Yakışıklı. Yonder. Şurada. Yonder'daki kim, tanıyor musun? Şuradaki kim, tanıyor musun? Dosyaları revise etmeni istiyorum. Dosyaları gözden geçirmeni istiyorum. Bu seneki kazancımızı twofold yaptık. Bu seneki kazancımızı ikiye katladık. Çok handsome bir erkek. Çok yakışıklı bir erkek. Eşeğin stake'ini sağlam çaktınız mı? Eşeğin kazığını sağlam çaktınız mı? Hangisi bir şeyi göstermek için kullanılır? Hangisi toprağa çakılır? Hangisi çekici, güzel, boylu poslu anlamındadır? Hangisi bir şeyi kıvırmak, bir daha katlamak anlamındadır? Hangisi göz atmak anlamındadır?